Evet, değerli izleyenler, baktığımızda konuştuk öncesinde de aslında Ferencvaros atar, Fenerbahçe daha fazlasını atmalı. Karşılaşma öncesinde Tedesco'nun açıklamalarını da dinledik.
Evet.
Ferencvaros ilk golü yine en çok konuştuğumuz isimden aslında hep beklediğimiz yerlerden geldi, öyle değil mi?
Evet.
Sevgili Bünyamin Gezer, Varga'dan. Kenar ortalarda etkililer, işte kornerlerde tehlikeliler dedik. O kısımları yine çok iyi kullandılar. Yani ne söylediysek, ne konuşulduysa aslında yorum yapıldıysa hepsini karşılaşmada gördük. Siz neler söyleyeceksiniz?
İşte bazen önlem almakta güçlük çekiyorsunuz. Yani biliyorsunuz Tedesco da çalışıyor. Gösteriyor ama işte çalıştığın yerden bazen işte çalışıyorsun, çalışıyorsun, sınavda başarısız oluyorsun. Yani o anki atmosfer de önemli. Şuna bakmak lazım. Performansın neydi? Yani kendi performansın öncelikle. Yani rakipten önce şimdi Fenerbahçe ve Galatasaray'ın misal özellikle Avrupa'da oynadığı maçlarda tabii Galatasaray'ın işi biraz daha zor. Yani kalite olarak çok yüksek takımlarla zaman zaman oynayabiliyor, Liverpool gibi. Ama misal UEFA Avrupa Ligi'nde şimdi Fenerbahçe'nin kalitesi üstün. Şimdi dün ne diyor Tedesco? Yenilmemeyi öğrendik. Bizim takım zor yenilir diyor. Doğru söylüyor. Bunun yanında işte ön taraftaki etkisizlik, özellikle ön taraftaki oyuncu performansının düşüklüğü. Yani gol yiyebilirsiniz ama çok fazla da gol atabilirsiniz. Hele En-Nesyri'nin bir kaçırdığı gol var. Yani arkadaşlarımız bilmiyorum kesti mi kesmediler mi, ekrana verebilirsek.
Kafayla olan mı?
Kafayla olan
6 pas.
Evet.
altı pas dediğimiz, yani şimdi altı pas diyor biz eski hakem hocası olarak, şimdi kale sahası içi diyeyim de gene de vatandaşımız altı pas desin.
Evet.
Yani altı pasın içerisinde bu kadar en iyi yaptığı da iş. Boş bir pozisyonda sen gol atamazsan 1-0 öne geçsen çok farklı bir hikaye olacak. Stoperde dediğim gibi Skriniar topu kaptırıyor, korner oluyor. Kornerden gelen topta da rakiple uğraşmayıp topa çıksa kafayı vuracak yani bu kadar rahat rakibe kafa vurdurtturmayacak, 1-0 mağlup duruma geçmeyeceksin. Esasında çok çok önemli pozisyon mu yakaladı rakip takım? Yok. Gerçi Fenerbahçe de yakalayamadı ama dediğim gibi performansı düşük bir ön tarafımız vardı yani. Bakıyorsun Kerem Aktürkoğlu iyi gününde değildi. En-Nesyri çok kötü. Oğuz Aydın kanatta tam manasıyla verimli olamadı. Sonradan yer değişikliğinden sonra 8'e falan döndü. Oralarda daha iyi, daha sağlam toplar oynadı Oğuz. Faydalı, ön taraf faydalı olamayınca Talisca çok top kaybıyla oynadı. Gol attı ama Bakıyorsunuz Asensio işte oynuyor, Alvarez oynuyor. Yani şöyle ya Yiğit'in haricinde şöyle 10 numara top oynadı dediğimiz Semedo'yu da ayrı tutuyorum. Archie Brown da iyiydi. Onların haricinde şöyle aman aman ya bu da çok iyi futbol oynadı Fenerbahçe'de şu çok iyi performans gösterdi dediğimiz bir oyuncu yoktu. Buna rağmen eğer puan alıyorsanız zaman zaman galibiyeti de kaçıracak pozisyonları bulup atamıyorsanız bu Fenerbahçe adına iyi bir şey. Yani güçlü bir takım olduğunu gösterir. Bir de eksiklerim var. Yani çok önemli iki oyuncu. Bir kere İsmail, yani 11'in oyuncusu.
Tabii. Tabii.
Çok fazla hamle şansı yapıyor İsmail. Çünkü öyle bir oyuncu ki 6'ya koyuyorsun oynuyor, 8'e koyuyorsun oynuyor. Yeri geliyor 10 numaraya koyarsın oynar. Çünkü böyle bir özelliği var İsmail'in. 3 bölgede oynama özelliği var.
İsmail'in ilk çıkışı Gölcük Spor'da, Bursa Spor'da tabii ki öyledir.
Tabii sen daha iyi biliyorsun. Yani hücuma da yönelik orta saha, yani buraları da iyi yapan bir oyuncu.
Hücuma dönük orta sahaydı.
Ama şu bir gerçek. Ben derbiye de hafif atıfta bulunayım. Yani Talisca ile Asensio aynı anda biri 10, biri 8 Fenerbahçe'ye lüks geliyor. Olmuyor yani.
Derbide olmaz mı hocam?
Olmaz. Yani derbide gene Alvarez, işte İsmail, Asensio gibi olur. Ya da eğer Talisca da öyle bir oyuncu ki yani çok top kaybıyla oynuyor ama gol atıyor işte. Faydalı oluyor takıma, bir şeyi de var. Sonradan girdiği anlarda çok daha faydalı oynuyor Talisca.
Doğru.
Özellikle ilk yarı çok top kaybıyla oynadı.
Evet.
Çok faul istiyor, kendini bırakıyor, şeyi yapıyor. Oralarda faydalı olamıyor. Eğer Asensio'yu sağ kanat gibi düşünüp Talisca'yı forvet arkası, işte arkasını Fred İsmail veya İsmail Alvarez gibi oynatırsa belki o zaman faydalı olabilir. Ama onun dışında Asensio işte 8, Talisca 10 veya Asensio 10 numara forvet arkası, arkasında efendim Talisca oynarsa bu Fenerbahçe'ye çok lüks geliyor. Çok açık veriyorlar o zaman. Savunmada zaafları oluşuyor. O yaramaz. Onun için mutlaka ben özellikle Asensio'yu da erken çıkarttığı için hocanın derbiyi düşünerek çıkarttığını da düşünüyorum. Yani sağlam kalsın. Talisca'yı 90 dakika oyunda tuttu. Muhtemelen
Skriniar ve Alvarez'in çok yorulduğu, hatta ifadelerinden de belli olduğu yönünde konuşuldu da.
tabii çok yoruldu. Yani çünkü İsmail açık kapatıyor.
Yani takımı rahatlatıyor. Şimdi orada tek kaldı Alvarez. İki tane lüks oyuncu. Asensio ve Talisca. Şimdi savunma zaafı mecburen defans oyuncularına çok fazla iş düşüyor. Daha net pozisyonlara onların üzerine oynanıyor. İşte orada ben derbide zannetmiyorum ki muhtemelen Asensio ile başlayacak. Talisca'yı sonradan hamle olarak düşünecek. Bu da önemli takımlarda.
Asensio'nun
Bak bu hafta bunu yaşadık.
tabii ki hamle oyuncusunun olması çok önemli.
Hamle oyuncuları ne kadar iyiyse, yani kadro genişliği dediğimiz olay ne kadar iyiyse o kadar karşılığını
Karşı.
Hocam Galatasaray tarihinde çok az rastlanan bir şey oldu bu hafta Şampiyonlar Ligi'nde.
buluyorsunuz. Tabii.
Tek oyuncu değişikliğiyle 90 dakikayı tamamladı Galatasaray.
Tabii.
Hamle yapacak oyuncu yoktu Galatasaray'da.
Doğru, doğru. İşte ben de oralarda diyorum ki ya bak Yiğit Efe'yi koyuyor işte. Bizim Okan Hoca da at kardeşim ya. At bizim çocuğumuz da ya.
Arda girdi orada da oyuna. Arda Ünyay.
Arda ya bilinen oyuncu gene nispeten hazırlık maçlarında, lig maçında zaman zaman kullandığı kadroda hep olduğu oyuncu. Ya bazen oyunculara şans vermek lazım ya. Bak Yiğit Efe de kadroya mı giriyordu? Geldi oynadı.
Hata yapsa da affederim dedi mesela Tedesco.
Tabii çok çok önemli.
O da çok önemli.
Bravo. Hiç önemli değil dedi. Hata da yapabilir dedi.
Yapacak zaten yani o hele o mevkinin hata yapmaması
O ya
Güven verdi aslında yani.
mümkün değil.
çok güven verici açıklamalar var. Helal olsun Tedesco'ya yani şimdi adam şey yapıyor. Ya bazen hakikaten çok fazlasını arıyorsun. Şimdi bir adam eksik mi? Yani eksik. Şimdi gördük Galatasaray şeyinde. İlkay gidemiyor. Ya onun yerine koşan, mücadele eden bir çocuk koyarsın. Yani kolay değil bu işler. Ama ya bir gidersin ya. Ya 5 oyuncu değişiklik hakkınız var. Çocuk oynayamadı. Devam etsin gitsin. Kolay değildir o atmosferde. Anlayabiliyorum. Ama bizim hazırlamamız lazım bazı maçlarda. Yani bizim hiç mi yetenekli oyuncumuz yok? İşte al aslanlar gibi. Bak ne diyorum. Devre arası transferi olsa, yabancı transferi. Ya Fenerbahçe muhteşem bir transfer yapmış derim ya. Çünkü o kumaşı görüyorsun çocukta. Gidiyor geliyor. Bizim Türk futbolcusunun zaman zaman bulamadığı şanslar var. Bulamıyor çocuk ya. Ne yapsın şimdi? Git de BK sakatlanmasa. Çağlar sakatlanmasa.
Bir kriz anı aslında.
Fred ve İsmail cezalı olmasa şimdi. Belki dediğim gibi Fred'i 8'e çekecek, 6'ya çekecek.
Hocam sen çok iyi niyetli düşünüyorsun.
Alvarez'i koyacak oraya ya.
Bırak orayı.
Evet.
Bırak orayı. Onlar olsa belki 18'i almayacak.
Evet.
Belki o kadroyu almayacak yani geniş kadroyu almayacak belki.
Ya işte onu söylüyorum. Bu haftaya kadar kadroya girdi var mı? İşte çıkıyor, oynuyor çocuklara.
Hocam şimdi Yiğit Efe Demir'in istatistiğine baktım. Skriniar 21 maç oynamış.
Evet.
21 maç oynamış. Yiğit Efe Demir sezon başından bu yana sadece iki kez geniş kadroya alınmış. Biri dün akşam,
Evet.
Feyenoord.
daha önce de bir maçı var sadece.
Evet.
Ve müthiş bir başarı bu. Yani hiç o atmosferi bile yaşamadan, o takımın içinde olma duygusunu bile yaşamadan dün akşam ikinci maçında 11 çıkıyor ve böyle bir performans gerçekten çok iyi.
Bu arada 63 defa topla buluşması, %95 pas isabeti, hava topu 8'de 5, zaten 1.93 boyu var. Hani büyük bir avantaj.
Evet.
Bir top kaptı, bir şut engelledi ki o çok da kritik bir şuttu.
Tabii bir kademeye girişi var ceza sahası içerisinde muhteşem arkadaşlarımız keşke özete alabilselerdi onu.
Yani evet. Hocam az önce Erdoğan Arıkan size sordu aslında.
Kayarak müdahalesi.
Hani oynayabilir mi?
Evet.
Biz özete öyle gittik.
Evet.
Beklentinin üstünde oynadı ve karşılığını baktığımızda verdi.
Ha, şey.
Şimdi stoper rotasyonunda
Mourinho geçen sene Yusuf'u oynatmazdı hocam.
Evet.
Yani Mourinho çıkardı ama çoğu maçta da oynatmadı Yusuf.
Evet. Belli bir dönem sonra kaldı.
Çok, evet, böyle çok inişli çıkışlı
Esasında çıkartan bir hoca oldu.
hoca oldu ama ondan sonra vazgeçti.
Ondan sonra kullanmadı. Şimdi Mourinho'nun tutucu bir teknik direktörü. Yani belli bir kafasındaki bir 11 şablonu var. İşte belli oyuncular var. O oyuncularla beraber gitmek istiyor. Halbuki Yusuf işte şöyle düşünüyordu. İşte kimi oyuncu 3'te oynar, kimi oyuncu 4'te oynar. Yusuf'u üçlü oynarken düşünmüyordu. Yani üçlü sistemle başladığı zaman hiç düşünmüyordu. Yusuf ona göre bazı oyuncular üçlü sistemin oyuncusu, bazı oyuncular dörtlü sistemin oyuncusu. Misal öyle kafasında o yer etmiş, tutuculuğu var yani.
Öyle bir tutuculuğu vardı. Evet.
O başka türlü şey yapmıyordu. Ama şimdi misal Tedesco ne diyor? 4-2-3-1. Bu takımın sistemi bu diyor. Kolay kolay da oynamıyor. Oynamadığı yerde de işte zaman zaman bu şanslarda. Şimdi bu çocuk üçlüde de oynar, dörtlüde de oynar kardeşim. Oynar yani ya. Şimdi derbi diyorsun.
bu arada istatistiklerde
Niye oynamasın? Oynar. Yani çok rahat oynar. Derbide de oynar. Yani çünkü o sakinliğini gördük, o şeyini gördük yani.
rahatlığını değil mi?
Rahatlığını gördük. Misal Arda'da göremedim onu. Arda da çok beğendiğim bir stoper.
Arda Ünyay'da değil mi?
Arda Ünyay çok beğendiğim bir stoper. Çok da iyi yerlere gelecek. Türkiye'nin geleceği bu çocuklar. Bir kere A milli takımımızın yarın bir gün geleceği. Arda misal daha böyle panik girdi yani. Biraz daha şey, misal ilk pozisyonda bile kırmızı kart görebilirdi.
Çok sert geldi ayağıyla müdahalesi falan. Ama Yiğit de onu şey yapmadı. Oynatabilir. Ben her zaman diyorum ki ya sakat, cezalı. Ha şu da var. Diyeceksin ki hocam işte derbi müsabakası. E tamam abi 11 tane oyuncusu var. Topluyorlar çocukları. Hakem gibi değil. Mesela hakemlerde deneyim ve tecrübeyi ön plana çıkartırım derbilerde. Ama futbolcuda misal sen benim takım arkadaşımsın, tecrübelisin, deneyimlisin. Tamam Yiğit, aferin oğlum çok iyi gidiyoruz. Hadi aslanım dersin, toplarsın beni.
Doğru.
Kazanırsın oyuncuyu.
Tabii.
Doğru.
Yani o stresi motive edersin.
Motive edersin.
Hakem yalnız adam. Hakem dağılıyor. Hakemi toplayacak bir yanında yöresinde sağlam bir ekibi olmadığı zaman bunalıyor. Ama futbolcu öyle değil. Şimdi niye oynamazsın? Oynar. Gayet de rahat oynar. Gayet de güzel oynar. Hata da yapabilir mi? Yapabilir. Ama şimdi orada Tedesco'ya bağlı. Yani gelen oyuncuların sağlık durumları önemli. Çağlar'ın sağlık durumu önemli şimdi. Elinizde milli takımın stoperi Çağlar varken, efendim Becao gibi tecrübeli, deneyimli bir stoper varken ki ben çok beğenirim Becao'yu. O maalesef Mourinho hiç beğenmedi adamı, kesti attı.
Evet, hiç oynatmadı.
Gönderdi. Tam oynayacaktı işte, belki ağır sakatlık geçirdi. Ondan dolayı da oynayamadı. Ama şimdi bunları deneyebilir. Bir şey demiyorum. Ama şu bir gerçek ki Tedesco Yiğit'i bundan sonra kadroya almalı. Zaman zaman oynatmalı. Türk futbolu bir tane çok iyi bir stoper kazanmalı.
Peki son olarak Fenerbahçe'nin bir sonraki karşılaşmalarını da ekranlarınıza getirelim. Şimdi 3 tane önemli mücadelesi var aynı zamanda. Baktığımızda Brann, Aston Villa ve Steaua Bükreş karşılaşmaları var. Aslında 2 tane deplasman maçı, özellikle 11 Aralık'ta oynanacak olan Norveç kolay olmayacak Fenerbahçe adına.
Evet.
Dün bir fırsatı da aslında kaçırdı. Hep söylüyoruz, galip gelebilirdi, galip gelmeliydi. Çünkü her istatistikte baktığınızda önde olup değerli izleyenler berabere bitmesi kaybedilmiş 2 puan olarak bakıyoruz.
Tabii.
Aslında ilk 8 anahtarı için çok kıymetliydi. Şimdi Aston Villa daha güçlü bir takım Ferencvaros'a göre baktığımızda.
Tabii.
Yani ilk 24 için minimum bildiğim kadarıyla 11-12 puan gerekiyor. Yani Fenerbahçe'ye en az 4 puan daha lazım.
Tabii bu maçı alsaydı baya baya rahatlayacaktı.
Kolaylaşacaktı işi.
Ama Fenerbahçe'nin kalabileceğini düşünüyorum. Çünkü kaç puanda şu anda Dilan?
8 puan.
8 puanla Fenerbahçe.
8 puanda, 11-12 puan kalıyor zaten.
Evet, evet.
Yani onun için bu maçlarda minimum 4 puan alabileceğini de ben düşünüyorum. Yani niye almasın?
Yine de hocam şöyle bir durum var.
Buna da dikkat etmeli Fenerbahçe. Alttan gelen ve ilk 24'ün dışındaki takımlarla arasında çok fazla puan farkı yok. Yani 25, 26, 27, 27. sıradaki takımlar 6 puanda.
Evet.
Arada sadece 2 puanlık fark var. Orada çok büyük bir çekişme olacak ilk 24 için. Eğer bu gruptan bir an önce kurtulmazsa Fenerbahçe yukarıya doğru, bir maç daha, mesela bir Brann deplasmanı
Ya bir galibiyet alırsa rahatlar.
Zor.
berabere ya da kaybederse çok sıkıntıya girer.
Zor olur o zaman.
Evet.
Yani zor olur ama ben Fenerbahçe'nin yani bu turnuva içerisinde iyi takımlardan biri olduğunu düşünüyorum. Yani evet, yani bu grubun içerisinde iyi bir takım olduğunu düşünüyorum.
Ben de kesinlikle.
İşte zaman zaman iyi takım olmak yetmiyor. Hem formda olmak lazım hem de oyuncu grubunun sakat ve cezalı olmaması lazım işte.
Bir de hocam yanlış hatırlamıyorsam yapay zekanın yaptığı bir değerlendirmede Avrupa Ligi'ndeki takımlar arasında en zor fikstüre sahip 4. takımdı Fenerbahçe.
Evet.
Oynadığı takımlar açısından bakıldığında evet.
Tabii Stuttgart'la oynadın, yendin yani. Ama puan puandır yani. Puan puandır.
Puan puandır tabii tabii. Bir puan bir puandır.
Ferencváros karşısında 3 puan almasını isterdik. Ama olmadı. Yani bu hafta da 3'te 3 geçeceğimiz bir hafta gibi düşünüyordum ben. İlk.
Evet.
Hani önümüzde bir hafta önce Cuma günü program yapsak hocam bu hafta ne olur desen ya gene bir 3'te 3 kokusu alıyorum derdim.
Baktığımız zaman değil mi?
Ama olmadı işte, bazen eksik kadrolar. Bazen işte dediğin gibi hava şartları, zemin. Mesela Samsunspor oynarken çok güzel.
Bir de hocam biz de Türk futbolu olarak ya da Türk futbol severleri, yorumcuları olarak da şunu da kabul edelim. Biz sanki rakiplerimiz yokmuş gibi hep kendimiz üzerinden konuşuyoruz maçları. Bir de rakibimiz var. Onlar da bir şeyler yapıyorlar. Onlara da saygı duymamız lazım.
Mutlaka saygı duyacağız.
Yani <coughs> aldıkları bir puan onların da başarısı.
<coughs>
Ya da Galatasaray'a gelip Saint Gilloise'ın yenmesi Saint Gilloise açısından da bir başarı.
Ya işte şimdi misal turnuvanın başında <clears throat> herkes puan hesapları yaptı.
Tebrik edilmesi gereken bir konu.
Yani grupta puan hesapları yaptı.
Tabii.
Şimdi ben Saint Gilloise maçına bir puan vereni görmedim. Herkes Galatasaray'a
Hepimiz öyle
Tabii.
3 verdi.
düşünüyorduk. Evet.
Tabii.
Liverpool'a yenilir dediler, berabere kalır dediler, bilmem ne dediler.
Ajax maçı kez.
Ajax maçı şu bu.
Liverpool maçında hiç şansımız yoktu mesela.
Öyle çok konuşuldu, şey yapıldı.
Evet.
Ama işte misal Saint Gilloise maçı şimdi misal kağıt üzerinde 3 puanlık bir maç ve çok rahatlatacaktı Galatasaray'ı.
Çok.
Yani ilk 8 bir kere girme noktasında da çok çok nefes alacaktı.
Nefes alacaktı aslında.
Şimdi öyle bir maça gideceksin ki Monaco tamam iyi bir yerde değil ama Monaco'nun da mecbur olduğu bir maç oynayacak Monaco.
Tabii ve Sezonunda iyi takımlarından biri Monaco.
Evet. Şimdi bak oraya deplasmana gideceksin yani.
Tabii.
İşte keşke şu Saint-Gilles maçı yerine Galatasaray'ın gerçekten kaybedebileceği bir maçta bu sakatlıklar olsaydı.
Hocam bir de işin kötü tarafı bu hafta Galatasaray Saint-Gilloise'a kaybetti. City de kendi evinde kaybetti.
Evet.
Eğer City kazanmış olsaydı en azından Galatasaray'ın son maçı City ile belki iddiasını bitirmiş, her şeyini bitirmiş bir takım olarak, evet ilk 8'e girmiş bir takım olarak oynasaydık farklı bir atmosfer olurdu.
Son maça ilk 8'e girmiş. Tabii.
Ama şimdi onlar da ilk 8 için o maçı çok ciddiye alabilirler.
Mesela şu sakat kadroyla City deplasmanında oynasaydı.
Bu kadar üzülmezdik diyor.
Tabii.
Evet.
Ya şu maç banko 3 puan alabileceğim bir maçta bu kadar eksikle yakalanınca o kötü oldu.
Peki o zaman derbiyi konuşalım biraz.
Öyle mi Samsun?
İzleyicilerimizin mesajları var. Samsunspor maçını da birazdan veririz. Böylelikle Fenerbahçe Galatasaray konusunu kapatmış oluruz derbiyi konuşarak.
Evet.
Bu arada mesajlar var. Birçok mesaj gelmiş. Kadir Bütün, Skriniar çok ağır, kaptırdığı topu kovalayamıyor ve kornerlerde, yan toplarda çok fazla pozisyon veriyor demiş.
Çok haklı. Çok haklı.
İlyas Türk Yılmaz, Saadettin Saran'dan sonra yönetimsel olarak iyiye gidiyor, daha da iyi olacak. Tedesco'ya gelince devam edilirse Montella olur demiş izleyicimiz. Böyle bir yaklaşımda bulunuyor Tedesco için.
Ya bir kere pozitif. Yani oyuncu grubuyla iyi tutturdular. Bir de ben bakıyorum yani şimdi oyuncu değişikliklerinde kolay kolay şey yapmıyor. Yani bakıyorum misal dün diyorum ki Kerem kötü diyorum. Kerem çıkıyor. En-Nesyri kötü diyorum. Şey yapıyor. Ama ben misal dün Dila da iyi izledi maçı. Güzel izlemiş. Görüyorum. Oyuncu değişikliğini bir 5-10 dakika daha bekletebilirdim. Yani tam ritmini yakalamıştı Fenerbahçe. Özellikle 50 ile 60 arası böyle bayağı bir baskı kurmaya başlamıştı. Pozisyonlar da bulmaya başlamıştı. Tamam kötü oynuyorlar ama böyle bir ritim yakalamıştı. Hani bir 5-10 dakika daha gidebilirdi bence hoca.
Hocam,
Değişikliklerde ama şey doğru zaman misal bak şey değil kazanmayı biliyor.
Doğru zaman.
Çok önemli. Ben böyle şeylere çok dikkat ederim. Misal dün ne yaptı? Asensio'yu çıkarttı. Hep ne yapıyordu? Talisca'yı çıkartıyordu Asensio. Ya herkes bu oyundan çıkar mesajı veriyor. Ben kimseye karşı negatif, ön yargılı değilim diyor. Misal ne yapıyordu? İşte Sergen Hoca'nın kopma noktaları. Ya Rafa çık, Çerni çık. Olmuyor bazı oyuncular yani. Bazı oyuncu işte 65 geldi, beni gene çıkartacak dedirttirmiyor. Misal bak ne yaptı? Oğuz'u kaç maç çıkartıyordu? Oğuz'u bu maç oyunda tuttu. Kerem'i çıkarttı.
Adil olduğunu gösterdi diyor.
Yani o yönleri çok hoşuma gidiyor hocanın.
Levent de.
Peki.
Tabii Levent'i kazandı bence.
Hocam hızlanmamız lazım.
Tabii tabii tabii.
Bugün süremiz az. Bugün erken buluştuk sizinle sayın seyirciler.
Abi. Evet.
Bir saat erken buluştuk ve bir saat sürecek bugünkü yayınımız.
Erken de gideceğiz.
Erken çıkacağız. Dolayısıyla az zamanımız kaldı. Atilla Yılmaz diyor ki şöyle bir yaklaşımda bulunmuş.
Bak bak bak. Şu, özür dilerim. O pozisyonu getirsene arkadaşlarımız yazdığı için. Devam edelim de. Skriniar misal rakiple uğraşmayıp da, evet bir önceki bak rakiple uğraşmayıp da şimdi gelecek arkadaşlar oynatacaklar.
Bir önceki pozisyon muydu hocam?
Rakiple buluşmayıp da o tabii En-Nesyri kaçırıyor.
Bu da En-Nesyri'nin pozisyonuydu.
Evet. Bak buradan da gol yiyoruz. İki tane önemli hata. Birisi En-Nesyri atamıyor. Bak şurada da misal seyircimiz çok doğru. Bu pozisyonun öncesinde top kaptırdı. Bak topa çıksa bu Skriniar vurur bu topa.
Neden çıkmıyor sence hocam?
Rakiple uğraşıyor. Ya senin önceliğin bir stoper olarak önce o topa vurabilmek.
Bir de sonra bir kendini yere attığı bir pozisyon da var hocam.
Tabii tabii. İşi bırakıyorsun, şeyi yapıyorsun.
Evet.
Yani bunlar iyi değil Fenerbahçe adına.
Evet. Evet. Atilla Yılmaz diyor ki derbiyi Fenerbahçeli acıların taraftarı olarak bu sefer kazanacağız ve Galatasaray'ı yeneceğimizi biliyorum diyor. Umuttan öte biliyorum diyor. Çok iddialı. Fenerbahçeliler bayağı iddialı yorumlar yapmışlar. Hadi derbiyle ilgili yorumlarınızı yazın. Sizce kim kazanır?